Herkese merhaba. Bu videoda YouTube Premium ödeme yöntemini nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için YouTube'a giriyoruz. YouTube açıldıktan sonra sağ altta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan sayfada sağ üstte bulunan ayarlar butonuna tıklıyoruz. Daha sonra menünün alt tarafında bulunan satın alanlar ve üyelikler seçeneğini seçiyoruz. YouTube Premium seçeneğine tıklıyoruz. Ödeme yönteminin sağında bulunan Google Play'de yönet butonuna dokunuyoruz. Açılan ekranda birincil ödeme yönteminin sağında bulunan güncelle butonuna tıklıyoruz. Bu kısımda eğer değiştirmek istediğiniz ödeme yöntemi listede bulunuyorsa seçim yapabilirsiniz. Yeni ödeme yönteminiz listede yoksa alt tarafta bulunan kredi veya banka kartı ekle seçeneğine tıklayıp yeni ödeme yönteminizi ekleyebilirsiniz. Bu sayede YouTube Premium ödeme yönteminizi değiştirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.